Aziz Lordum Leonardo, geceler insanların krallığıdır. Sen ise benim gecelerimin kralısın. Gönül tahtımın sahibi Leonardo. Asil bir kralın krallığını terk ettiğini gördün mü? Halkını bırakıp gittiğini gördün mü? Ben ki senin hükmündeki tek insan. Ben ki senin buyruğunla yaşayan ve nefes alan. Şimdi ne olur söyle. Sebebini senden duymak istiyorum. Beni neden yalnız bıraktın? Karanlık gecelerde tek mum ışığım senken, ihtilalden korkan bir saraylı kaçağı gibi sessiz ve hızlı oldu gidişin. Kitaplar içinde rüyalara dalmış seni beklerken, yağmacıların, çapulcuların ayak sesleriyle bölünür oldu uykum. Sefil ayaklarla eziliyor beyefendiliğim. Zincirli beyinlerin mezesi oldu bilgim. Beni eski ellere bıraktın lordum. Yeminim olmasa ya da sana olan sevgim, beklemem dönüşünü krallığıma.